Değiştirmezsen, güçlendirmezsen asla hayal ettiğin, hedeflediğin yere düzgün bir şekilde ya da daha rahat bir şekilde varamazsın. Onun için sana hayat veren ne varsa onu bırakma. Sana hayat veren şeyleri sürdür. Dersini de sürdür. Önemli olan daimi olması, daimi bir şekilde çalışmak. Yıpranmadan çalışmak önemli olan. Yani önemli olan daimi sürekli gelişerek, ilerleyerek çalışmak. Ve dediğim gibi seni ne mutlu ediyorsa, ne tatmin ediyorsa onları bırakma. Onları bırakırsan hayat enerjin gider ve depresyona girersin. Ve yani depresyon da nedir? Ne çalışmak canın ister, ne yataktan kalkmak ister, ne dışarı okula gitmek ister. Çalışıyorsan da bir zihnen yorgunluk çeker üzerine, bir mutsuzluk vardır, bir türlü isteksizlik vardır içerisinde. Hep her şey yapmak çok ağır gelir. Yani eğer ki sen ritmik bir şekilde ve küçük küçük adımlarla ilerlemezsen sonuç depresyon, sonuç çökkünlük. Yani sen eğer ki bu zihnini, eğer ki enerjini verimli ve düzgün kullanmazsan, ona mutluluk ve tatmin enerjisini, benzinini koymazsan arabaya, araba bir süre sonra duruyor. Bozuluyor ve de arızalanıyor. Ondan sonra sürüye sürüye götürüyorsun arabayı. Onun için yıpratmamak gerekiyor. Yani ya da ayakkabı örneğinde olduğu gibi ayakkabıyı sürekli sürte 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 her tarafa bunu giye giye, günde 10 saat giye giye, en kötü yollarda giye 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 ayakkabını paramparça ediyorsun. Ayakkabıyı iyi yollarda kullan. Ayakkabıyı daha az, daha düzgün bir şekilde kullanırsan ayakkabıyı daha uzun soluklu götürür seni. Ama diğer türlü yıpratmış olursun. İşte mükemmelliyetçi kişi kendini yıpratır. Zekasını, enerjisini yıpratır ve o yıpranmışlık ve yorgunluk asla geçmez. 3 senede de geçmez, 10 senede de geçmez, 5 senede de geçmez. Yani o zihinsel yorgunluğu atmak için çok fazla zihnini iyileştirmen, zihnini sükunete getirmen ve zihninin o tüm o zarar görmüş kısımlarını, hasar almış kaslarını, yırtılmış kaslarını tekrardan rehabilite etmen. Yani iyileştirme sürecine girmen lazım. Ki bununla ilgili videolarımız da olacak. Ama düzgün kullanmak çok daha önemli. Yani koruyucu hekimlik, yani hasta olmak, zarar görmek yerine düzgün bir şekilde kullan.